Çalışmak için en ideal beş ülke sizlerle. İyi seyirler. Norveç. Fiyortlarıyla ve kuzey ışıklarıyla ünlü olan ülkeye bir kez gitmek isteyen sayısı bile fazlayken kim çalışıp yaşamak istemez ki? Dünyanın en mutlu beşinci ülkesi olan Norveç, çeşitli iş imkanları bulundurmaktadır. Ülkenin en gelişmiş sektörlerinden balıkçılık, gıda, ulaşım, temizlik ve yazılım sektörleri gerek işçi gerek yönetici pozisyonunda çalışmak isteyenler için fırsatlar sunmaktadır. Düşük işsizlik oranları, ücretsiz sağlık hizmetleri ve seksen bir bin dolar kişi başına düşen milli geliriyle Norveç Avrupa'nın yaşam şartları bakımından parlayan yıldızı. Ülkede sabit bir asgari ücret yok. Bunun sebebi ise sendikalaşmanın çok fazla olmasıdır. Her sendikanın da farklı maaşları bulunmakta. Ancak yabancı işçilerin haksızlığa uğramaması adına her sektör için belirlenmiş ayrı ayrı asgari ücretler yine de bulunmaktadır ve bu da yaklaşık yirmi dört bin T L'ye tekabül etmektedir. Norveç'in para birimi Norveç kronudur. bir T L ise bir virgül yirmi Norveç kronuna eşittir. Almanya. İşsizlik oranının yüzde beş gibi oldukça düşük olması Almanya'da çalışma iştahını arttırmaktadır. Dünyanın her yerinden birçok öğrenci buradaki iş imkanlarından dolayı Almanya'yı tercih ediyor. Dünyanın birçok önemli mühendislik ve otomotiv şirketi, ayrıca önde gelen ilaç şirketleri Almanya'da bulunmaktadır. Bu sebepten dolayı fazlasıyla tercih edilmektedir. Üstelik ülkede üç milyon Türk bulunmaktadır. Bu da Almanya'da psikolojik açıdan da kolaylıkla uyum sağlayabileceğinizi gösterir. Yeni mezun bir mühendisin ortalama aylık kazancı beş bin beş yüz euro iken asgari ücretli çalışanın saati ise dokuz buçuk euroya gelmektedir. Kanada, dünyanın en çok işçi göçü alan ülkelerinden birisidir. Üstelik refah seviyesi de oldukça yüksektir. Ülkede üniversite eğitimi alıp iş bulmak, hatta vatandaşlık almak bile mümkündür. Ülkenin kapıları kol gücüne dayalı ya da hizmet sektöründe çalışacak işçilere de açıktır. Kanada'da asgari ücret eyaletten eyalete değişiklik göstermektedir. En düşük asgari ücret saatte on virgül altmış dokuz dolarken en yüksek asgari ücret ise saatte on dört dolardır. Kişi başına düşen milli gelirin kırk altı bin dolar civarında olduğu Kanada, dünyanın en mutlu ülkeleri arasında dokuzuncu sıradadır. Ayrıca Kanada, ülkede çalışıldığı ve para kazanıldığı sürece yaşaması aşırı pahalı bir ülke değildir. İsviçre. Dünyanın en pahalı ülkelerinden olan İsviçre, genellikle donanımlı çalışan almaya özen göstermektedir. Ekonomik istikrarı, yüksek refah seviyesi ve yabancılara olan yaklaşımıyla çalışmak isteyenlerin dikkatini çekmektedir. Dünya genelinin yıllık kazancı ortalama doksan yedi bin dolar olmasına rağmen İsviçre'de bu rakam iki yüz bin dolar seviyelerindedir. İşçi haklarının ve sendikalaşmanın da gelişmiş olduğu ülkede kişi başına düşen milli gelir ise seksen iki bin dolar civarında. İsviçre dünyanın en mutlu ülkeleri sıralamasında da altıncı sırada bulunuyor. iki bin yirmi yılında haftada kırk saat çalışarak otuz üç bin sekiz yüz T L asgari ücrete sahip olabilirsiniz. Avustralya, doğal güzelliklerinin ve huzurlu toplum yaşamıyla Avustralya dünyanın en mutlu on birinci ülkesi konumunda. Ülkede asgari maaş ise vasıfsız işçi için iki bin sekiz yüz altmış üç dolar, vasıflı işçi için ise üç bin dolardır. Avustralya, Türkiye'den bakınca dünyanın diğer ucu gibi görünse de ülkemizden en fazla göçmenlik başvurusu alan ülkelerden biri. Üstelik ülkede yirmi saat ders görecek şekilde kayıt yaptırıp öğrenci vizesi alan herkese haftalık yirmi saatlikte çalışma vizesi verilmektedir.